Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. kırk altıncı Bölüm. Ezan.
Allah'a ortak koşanların inkarlarına bizzat kendileri şahitlik edip dururken Allah'ın mescitlerini imar etmeleri düşünülemez. Onların bütün amelleri boşa gitmiştir. Onlar ateşte ebedi kalacaklardır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte onların doğru yolu bulanlardan olmaları umulur. Peygamber Efendimiz Medine'ye gider gitmez bir mescid inşa etmeye başlamıştı. Mescidin henüz yapım halinde olduğu ilk aylardan birinde cemaat büyük bir kayıpla karşılaştı. Hazreti Peygamber'e ilk biat eden Medineli Müslüman Esad ölmüştü. O iki akabe biadı arasında Medine'ye gelip İslam'ı anlatan genç Musab'a ev sahipliği yapmıştı. Peygamber Efendimiz onun için şöyle dedi. Yahudiler ve Araplardan iki yüzlüler benim hakkımda şöyle diyecekler. Eğer o gerçekten peygamber olsaydı arkadaşı ölmezdi. Halbuki ben Allah'ın isteği dışında ne kendim ne de arkadaşım için bir şey dileyemem. Belki de Esad'ın cenaze töreninde Selman'la Peygamber Efendimiz ikinci defa karşılaştılar. Çünkü sonraki yıllarda Selman bu olayı şöyle anlatacaktı. Allah'ın Resulü kabristandayken yanına gittim. Orada bir arkadaşının tabutu başındaydı. Selman, Peygamber Efendimizin oraya geleceğini biliyordu. Bu yüzden zamanında oraya ulaşabilmek için işini bıraktı. Ensar ve muhacirlerden bir grupla oturan Hazreti Peygamber'e yetişti. Onu selamladım, dedi Selman. Daha sonra peygamberlik mührünü görme ümidiyle arkasına geçtim. Benim isteğimi anladı. Hocamın bana anlattığı şekilde mührü gördüm. Eğildim, mührü öptüm ve ağladım. Sonra bana yanına gelmemi söyledi. Önüne oturdum ve ona başımdan geçenleri anlattım. Hikayemi arkadaşlarının da dinlemesini istedi. Daha sonra Müslüman oldum. Selman bir köle olduğu için Yahudiler arasında yaşıyor ve çok sıkı çalıştırılıyordu. Dolayısıyla bu olaydan sonraki dört yıl boyunca Müslümanlarla çok az beraber olabildi. Fakat ileriki yıllarda özellikle Hendek Savaşı'nda öğrettiği savunma taktiğiyle İslam'a büyük bir hizmette bulunacaktı.
O, Müslüman olmadan önce ateşe tapan halkından ayrılmış ve bir dizi rahibin öğrencisi olmuştu. Rahibin kendisine söylediği peygamberi bulmak ümidiyle çıktığı yolda esir düşmüş fakat Allah onu yüceltmişti. Yahudi ve Hristiyanlardan Müslüman olan diğer bir adam da Yahudilerin dini lideri Hüseyin İbni Selam'dı. Gizlice peygambere gelmiş ve biat etmişti. Halkı kendisinin Müslüman olduğunu duymadan önce kendisi hakkında onlara sorular sorulmasını önerdi. Hazreti Peygamber de onun evine gitti ve Yahudilerin önemli isimlerini oraya çağırdıktan sonra onlara İbn Selam'ın nasıl biri olduğunu sordu. O bizim başkanımız ve başkanımızın oğlu. O bizim hahamımız ve en bilgili adamımızdır diye cevap verdiler. Bunun ardından İbn Selam ortaya çıktı ve onlara Allah'tan korkun ve onun size gönderdiği şeyi kabul edin. Çünkü siz bu adamın Allah'ın Resulü olduğunu biliyorsunuz dedi. Daha sonra kendisinin ve ailesinin Müslüman olduğunu açıkladı. Bunun üzerine halk onun için az önce söyledikleri sözleri reddetti. Bunun üzerine oradaki insanlar az önce söylediklerini birdenbire unuttu. Övgü dolu sözler bir anda tersine döndü. Ramazan ayında oruç tutmayı farz kılmış, helaller ve haramları belirlemişti. Günde beş vakit namaz cemaatle kılınıyordu. Her namaz vakti Müslümanlar mescidin önünde toplanıyorlardı. Namaz vakti güneşin konumuna göre belirleniyordu. Fakat insanlar farklı farklı vakitler belirleyebiliyordu. Bu yüzden Peygamber Efendimiz vakti geldiğinde Müslümanları namaza çağıracak bir şeye ihtiyaç duydu. Bu sıralarda ikinci akabede biat eden Abdullah İbni Zeyd bir rüya görmüş ve ertesi gün Peygamber Efendimiz'e bunu şöyle anlatmıştı. Üstünde iki parça kumaştan yeşil elbiseli bir adam yanımdan geçti. Elinde bir çan vardı. Ben, ey Allah'ın kulu, o çanı bana satar mısın deyince, sana bundan daha iyi bir yol göstereyim mi? Dedi. Ben, nedir o yol? Diye sordum. Adam, Allahu Ekber, Allah büyüktür demelisin dedi. Ve bu sözü dört kez tekrarladı. Sonra ikişer kere de şunları söyledi. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim. Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim.
Haydi namaza, haydi kurtuluşa, Allah büyüktür. Daha sonra bir kez Allah'tan başka ilah yok dedi. Hazreti Peygamber bunun hak bir rüya olduğunu söyledi ve Abdullah'tan sesi çok güzel olan Bilal'e rüyasında duyduğu sözlerin aynısını öğretmesini istedi. Bilal her gün şafaktan önce mescide yakın yüksek evlerden birine gelir ve ilk ışıkları beklerdi. Doğuda ilk solgun ışığı gördüğünde ellerini yukarı kaldırır, Allah'ım sana hamd ediyorum ve Kureyş'in Müslüman olması için senden onlara yardım etmeni istiyorum diye dua eder ve daha sonra ezan okur.